Türkiye Özel Okullar Derneği iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı için yapılacak zammı yüzde altmış iki virgül doksan sekiz olarak açıklamıştı. Verilen bu oran özel okullar yönetmeliğinde yer alan üfe ve tüfe hesabına göre açıklanmıştı. Ancak kısa bir süre sonra o paylaşım kaldırıldı ve yapılacak zammın TÜİK tarafından ilan edilen oranda olacağı açıklandı.
Mevcut durumda özel okulda eğitim gören bir öğrencinin yıllık maliyeti yirmi bin liradan başlıyor. yüzde otuz beşlik zamla taban rakam yirmi yedi bin lira bandına ulaşacak. Ancak Türkiye genelinde isim yapmış okulların zam oranı henüz açıklanmadı.
Franchising olanlar illaki onlar da kendi haklarını istediği için, diğer de şartları ağır olduğu için, işte çalışanları belli oranda bu zamlar karşısında ezildiği için isterseniz zam oranlarını fazla yapacaklar.
Özel okulların ortak şikayeti ise artan maliyetler.
Bizim kurumlarımız kitap, kırtasiye üzerine olduğu için onlar daha yoğun artıyor. yüzde altı yüz gibi zama uğramış oluyor. Artı yemek fiyatlarında ciddi artışlar var.
Özel okullar bünyesinde birçok yabancı öğretmen çalışıyor. Döviz kurundaki dalgalanmaları ele alan dernek, öğretmenlere senede sadece bir kez zam yapabildiğini ve çalışanlarını enflasyona ezdirmek istemediğini söylüyor.
Şu an işte memura yüzde otuz gibi zam yapıldı. Öğretmenlerimizin de bu zamlar karşısında ezilmemesi gerekiyor. Onların da maliyetleri artıyor. E, yine kira giderleri aynı şekilde artıyor.
Pandemi döneminde dört yüz bin öğrenci devlet okuluna geçiş yapmıştı. Bu da yaklaşık on bin dersliğe tekabül ediyor. Zamın ardından yeni geçişlerin yaşanacağı tahmin ediliyor.
Aslında biz devlete yardımcı olan kurumlarız. Özel okullar olarak devletimize yardımcı oluyoruz. Ee, en azından bu vergilerin kalkması veya da işte öğrenciye e, belli oranda e, devlette okumadığı için belli teşvikler verilmiş olsa e, aslında bu denge sağlanacak.